Celal hocam, bu depremle ilgili ne yapabiliriz yani? Çok geç. Deme be. Şey yapsak bak. Hocam, bu karadan götürsek karaları. Çok geç. Şu fayın arasını böyle ekler, pasta, kek, kurabiye doldursak. Hem sen seversin. Olmaz de be. He? Geç. Geç. İyi peki, öyle diyorsun. Saat kaç? Sabah 4'e geliyor hocam. Çok geç be. Allah Allah. Geç abi. Geç. Geç bunu, geç geç geç. Geç geç geç. Bak bu diğeri olmaz diyor. Bir daha olmayacakmış deprem. Sen onu bir geç. Sen geç, geç.